Şimdi tankımızı boya dolumunu yapacağız. Ağzını açıyoruz. Zaten ee, basit bir şekilde olduğu gibi. Şimdi ben hı, buradan yırtın diyor. Tear here. Hemen yırtıyorum paketi. Yırtmak için bir aparat yapmışlar. Ben yırttım. Ee, bunun ucu biraz tıkalı. Büyük ihtimalle şuradan bastırınca delebilir bu. Şu şekilde içeri yerleştirip dolumunu yapabilirsiniz. Bakın. Büyük ihtimalle güvenlik amaçlı boya akıtmasın diye yapmışlar. Şöyle. Evet, herhalde dolum yapıyor yavaştan. Evet arkadaşlar, e, kapağını çıkartmanız gerekiyor. Bunun için şöyle bir ambalajı var. Zaten havası direkt kaçtı bunu açınca. Bunu dikkatli bir şekilde açmanız gerekiyor. Yani eldiven giyerseniz aslında daha iyi olur. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Sıkı bir şekilde kapattığımızdan emin olun. Yoksa her yere taşabilir. Şimdi tekrar dolumunu yapacağız.
Evet. Şu anda zaten doluyor. Tık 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 diye. Gördüğünüz gibi. Yazıcı hakkında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Yazıcı güzel bir yazıcı. Ben e, iki bin yirmi birde bin beş yüz civarına almıştım. Yani her işimi görüyor. E-ticaret amaçlı almıştım. E-ticaret dokümanı, e-arşiv bastırmak için. Yani gayet memnunum. Tavsiye ederim. Bağlanımı kolay, kurulumu kolay. Wireless üzerinden veri alışverişi, yazdırma alışverişi vesaire yapabiliyorsunuz. Mobil uygulaması var. Evet, şu anda doldu zaten. Direkt çıkartıyoruz. İçerisinde tonerimizin yine var. Ağzını güzel bir şekilde kapatırsak. Şu anda tonerimiz kullanılmaya hazır. Şurada bilgiye bastığımız zaman büyük ihtimalle bize toner dolum sayfasını yazdıracak. Yani işte iki bin yirmi birin ilk aylarında almıştım. Şu anda bir buçuk sene oldu. Bir buçuk senede anca bitti. Yani tabii yedi yirmi dörtte baskı almıyorum ama bir buçuk sene idare etti beni içerisindeki toner. Orijinal olduğunda buradan Q R kod okutup anlayabilirsiniz. Made in Malaysia diyor zaten. iki bin e, garanti bitişi iki bin yirmi iki November, Kasım ayına kadar. Yani Kasım ayına kadar geçerli bu boya. Yani daha sonrası da vardı. Tabii ki de kalite olarak, baskı olarak belli edebilir. Gördüğünüz gibi bastı. Herhangi bir şeyimiz yok. Tekrar şu boya şeyimizi basalım. Kağıt koymadığımız için baskı yapmadı.
Ha, bu renkli kopya, siyah beyaz kopya. Ee, bu da şu an wireless üzerinde bağlantı kurulu diye bir uyarı geliyor. Boya bittiği zaman zaten ee, şurada hemen bilgisi var. C M Y K olarak renkli toner bittiği zaman buradan uyarı veriyor. Black, siyah beyaz bittiği zaman buradan uyarı veriyor. Sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.